Herkese merhabalar. Elementlerin periyodik tablodaki yerlerini bulmaya devam ediyoruz sevgili dokuzlar. Fosfor için nasıl yapalım? Şöyle yazalım. 2, 8, ay 8 yazamadım. Kaç kaldı? 5. 1, 2, 3. 3 katman var. 3. periyot 5A grubu. Bunları periyodik tablodan da kontrol ediyorsunuz. Başka ne yapalım? Mesela neon yapalım. Neon 10. 2, 8 tam doldu bakın 10. 1, 2, ikinci periyot 8A grubu. Soy gazıdır bu. 8A grubu. Başka böyle değişik bir şey olsun diye düşünüyorum. Kalsiyum yapalım. 20, 2, 8, 8 kaç oldu? 18. 2 tane daha kaldı. 2, 1, 2, 3, 4. Dördüncü periyot 2A grubu. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Su içmeyi unutmuyorsunuz. Havalar çok sıcak biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Yaz okulumuzun sonuna doğru geliyoruz. Okullar açılınca tekrar konuları en baştan itibaren böyle yavaş yavaş okulla birlikte götüreceğiz. Paralel bir şekilde takip edeceğiz konuları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.